Onur ne yapıyorsun? Onur ne yapıyorsun?
Oyuncakları saklıyorum.
Niye saklıyorsun oyuncakları peki?
Bak şimdi ben de.
Sen kendin mi bulacaksın saklayıp? O zaman ben sana yardımcı olayım. O zaman ben senin oyununa yardım edeyim. Çık dışarı. Bu köpek var ya, bunu saklayayım bakalım bulabilecek misin?
Ben saklayayım mı?
Sen saklayacaksın, sen mi bulacaksın? Ben mi bulacağım, sen mi bulacaksın? Kim bulacak?
Bak anne.
Tamam sakla, ben bulayım, tamam, gözlerimi kapattım. Açayım mı gözlerimi?
Saklanırdı. Suyun suyusu var.
Sakladın mı?
Sakladım.
Tamam ben arıyorum şimdi.
Evet
<laughs> Ya Onur. <laughs> Onur seni ya. Sen mi buldun senin sakladığın şeyi? Onur getir yara bandını. Bak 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 Onur. Ayağımı sıkıştırdım kapıya Onur. Oh, getir yara bandı. Buz da getir, buz. Buz da getir. Arkanda buz. Arkadaşlar ayağımı çok pis vurdum. Oo, bakın. Yaralandım ya. Onur getirsene yara bandını.
Yani.
Teşekkür ederim. Buz da getir. Buz da getir. Bandı yaptım, şimdi buz lazım Onur. Yavaş yavaş yavaş. Of, çok kötü oldu Onur. Of, çok acıdı.